Arkadaşlar caminin oraya dönüşe yaklaştığımızda bakın yaya geçidi levhasına yaklaştığımızda sağ sinyalinizi verin. Sonra tam debriyaja girin. Frenle ağır ağır yavaşlamaya başlayın. Bu arada 1'e düşürün vitesinizi. Bütün dönüşler debriyaj fren 1. Artık burada durağa kadar 15'i görmek zorundayım. Ağır ağır freni yarım basarak 15'i gördüm. Görünce freni bırak. Aynam şu direkleri çıkınca betonu bir tam bir yarım debriyajda dönüyorum. Araba çok yavaşlarsa yarım debriyaj. Topladıktan sonra topla. Sonra yarım debriyaja gaz verip gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Yarım debriyaja gaz. 20'yi görünce gazdan çek. Debriyaj 2 devam et Hatice. Arkadaşlar yine caminin oradan çıktım. Paralel parka döneceğim. Bu sarı evin önünde lütfen sinyali verin hemen. Tam debriyaj, fren girin ve aynı zamanda araba yavaşlarken 1'e de düşürün. Ve 15'i görün. 15'i görünce freni bırak. Ayna direği, şu beton direği geçince bir tam bir yarım. Pardon tam sağ. Tam sağ yaptım, topladım hemen. Burası tam sağ arkadaşlar. Topladıktan sonra debriyajı bırak, gaz ver. Paralel parka gidiyoruz. Sağ sinyalini ver. Hangi numarayı istiyorsun ona gir. Arkadaşlar paralel park anlatıyorum. Sağ sinyalimizi verdik yaklaştığımızda değil mi? 3 numaraya gireceğim. 50 santim boşluk olacak dubalarla arabanın arasında. Arkadaşlar 3'ü geçiyorum. 3'ten sonraki numarasız duba benim yanıma, hocamın yanına gelecek. Yani şu kutuya gelecek. Geldikten sonra duruyorum. Geri vitesimi takıyorum. Boş, mandal, kendinize iyi yatırım ve köşe. Evet. Arkadaşlar üçgenin içinde lütfen önce hiza alacağız. Üçgenin içine numaranızı alır almaz durun. Bakın ortalayın demiyorum. Kaça giriyoruz? 3'e. 3'ü görür görmez duralım lütfen. Yarım debriyaj, bakın dondurdum. 3 santim debriyajı fren kasa kasa geliyorum. 3 santim debriyajı dondurdum. Sürekli fren kasıyorum. Kaçırırsam kalırım. Kaçırmamam lazım. Üçgenin içine ben 3'ü sokar sokmaz duruyorum. Yani şöyle göstermek istiyorum hemen. Umarım gösterebilirim çünkü ışık vuruyor. Yani tam ortalayın demiyorum arkadaşlar. Şöyle bakın geri geri gelirken 3'ü şöyle göreceksiniz. Bakın tam böyle. Gördüm 3'ü ve durdum. Bu şekilde sakın kaçırmayın, kaçıran kalıyor. Bu şekilde gördüm. Bütün numaraları bu şekilde görüyoruz ve duruyoruz. Sonra devam ediyorum. Tam sağ yaptım. İçeriye gireceğim. Sağa park edeceğim için. Ve yine debriyajım 3 santim donuk. Frenle yarım sal freni güzelim. Sol dikiz aynanızdan, kendi aynanızdan ikinci dubanın dibini görene kadar gelin. Debriyajınız gacır gucur ses çıkarırsa onu ezin. Çok kaldırdınız demektir. Aracın arka kapı koluyla dubayı yan yana getir. Evet, tamam. Topla 1,5. Alnıma karnıma. Şimdi ayna arkası giriyoruz arkadaşlar. Gel bakayım.
Şu dubayı kapatıyoruz. Aynanın arkasına giriyor ve duruyoruz. Yani sizin açınızdan arkadaşlarım böyle görünüyor değil mi Hatice? Evet, böyle yaptım. Ayna arkası girdim, durdum. Şimdi tam sol yapıyorum. Çünkü aracınızın en son sol kısmı dışarıda kaldı. Ve artık içeriye giriyorum. Yine debriyajıma sahip çıkıyorum. Onu çok yukarıya kaldırma. Gıcır gıcır sesler çıkarmasın. Geriliyor ve istoba kaçar. Artık bakmamız gereken ortadaki aparatınız, tokanız. Şöyle dubanın üstü, benim önümdeki dubanın üstüne gelince duracak araba. Geldim, biraz daha sağ. Tamam, harika bir park oldu bakın. Adayım. Arkadaşlar yerdeki sarı çizgilerin üzerine temas etmesi gerekiyor. Arka ve ön lastiğiniz. İçeriye girdiğinizde aracınız eğer oturmaz ise, kaldırıma vurma riski yaşatırsa bir tam sağ ileri, bir de tam sol geri içeride manevra hakkınız var. Çıkışlarınız ise serbesttir. Arkadaşlar dediğim gibi en son otururken ortadaki aparata bakın, tokaya. Şu önümde, benim önümdeki dubanın üstüne geldiğinde durun ki o zaman işte aracınızın çizgilere tam değdiğinin garantisidir bu. Evet, çıkış 1, sol sinyal, tam sol direksiyon, kavramanı bul, geri akar burada, eğimli çünkü. Freni bırak, kavramana sahip çık, çok atarsa ezersin. Evet, sağ köşeyi kurtarıyorum. Kurtarınca sağ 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 yarım debriyaja gidiyorum. Yarım debriyaja 20 gaz basıyorum. 20 gazı yedir kızım. Yedir. Sonra S2 gir. Evet. Bırak debriyajı serbest ve gazla devam et. Güzel. Arkadaşlar birazdan ırmak yolunun sonundan bulvara bağlanacağım. Sağ sinyali veriyorum. Bakın lütfen önceden 1'e alın. Debriyaj fren 1 yapın. Sonra birinci vitesle buraya devam edin. Debriyajla hemen fren yapmayın. Debriyaja gir, sağ çapraz at. Yolu görecek kadar çık ve sonra fren yap. Evet, bakıyorum yolum temiz mi? Bekliyorum, temiz değil. Kavramanı bul. Burada mutlaka bacaklar titresin. Motorun sesini hır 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 duyalım. Ve orada sabitleyelim bunu. Ayağımız frende. Git komutu gelmedi. Ortalık temiz değil. Baktım ki burada bekliyorum kavramamda. Bana tamam devam dedikleri zaman ben freni bırakacağım yarım debriyajımla. Hemen sağ aynamı engelden çıkarıp bir tam bir yarım sağ o çizeceğim. Bakın şimdi temiz. Bırak güzelim freni ama asla debriyajı değil. Hemen öne bakıyorum gitmeye karar verdiğimde. Hemen sağ o. Bakın arkadaşlar sağ 1,5 yani. Hemen topla. Devam. Yarım debriyaja 20 gaz. Git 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 git. Gazdan çek, debriyaj 2. Arkadaşlar hükümet konağına gireceğim. Debriyaj fren 1'i hemen ters üçgeni geçince yapıyorum. Freni bırak. Yarım debriyaj. Yaya var yol verdik burada. Yarım debriyaj gaz devam et.
Evet, ayağım mutlaka yarım debriyajda kalsın ama. Hafif sağa kontrol ede ede burnumu sokuyorum. Bakın burada da bu direksiyonu yarım tur çevirdim. Bakın geri koydum, düzledim. Devam. Gazla devam. 20 gaz bas. Ortalık müsaitse. Sonra çek 2'ye. Tam debriyaj. 2. Bırak debriyajı, geç gaza. Şimdi sağ sinyali var. Tekrar döneceğiz ya. Hükümet konağının kapısına geldiğimizde debriyaj fren 1. Yine. Yine debriyaj fren 1. Güçlü bir şekilde ittir. Heh. Bırak freni. Bırak freni. Yarım debriyaj gaz. Devam ediyorum arkadaşlar. Burayı güzel güzel yavaş yavaş döneceğim. Sakin sakin. Hocalar buna çok dikkat ediyor. Arabanızı döndürecek kadar. Bir O çizdik, topladık. Devam ediyorum gazla. L'ye kadar 2'ye almayın sakın. L'ye gireceğiz nasıl olsa. Arkadaşlar 25 metremiz. Kaldırıma 50 santim mesafeyle girdim. Sarı çizgiyle kaldırım arası kalmak gerekiyor. O yüzden böyle dümdüz geliyorum yarım debriyajla, fren kontrolüyle. Eğer kaldırımı sizi çekerse okula kaçıp düzlüyorum. Okula kaçıp düzlüyorum. Bu şekilde dengeyi sağlıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Böyle güzel güzel geleceksiniz. Komisyon bitti deyince de bitecek. Bitti. Arkadaşlar bakın yapı marketin oradan şimdi yola bağlanacağız ya, sağ sinyali verin. Tam debriyaja yaklaştıkça ama erken değil, yaklaştıkça evet girdim. Sağ çapraz bir şekilde hafif arabamı verdim. Frenle yavaşlatarak ve durdum. Dur levhanız var zaten. Sonra baktım kimse var mı? Şu araba geçtikten sonra devam edeceğiz, tamam mı? Şimdi frenini bırak. Bana yarım debriyaj yap. Burnun yola çıkınca O çizeceksin. Bırak freni, yarım debriyaj. Burnum yola çıkınca O. Direksiyonu evet sağ bir yuvarlak. Topla. Yarım tut, 20 gaz bas. Gidiyorum. 20 gaz bastıktan sonra debriyaj gir 2. Evet, devam et. Debriyajı bırak, gaz. Arkadaşlar ışıktan kalktım. Bakın kavşak döneceğim. Sol sinyali verdim. Yarım debriyaja gaz veriyorum. Hemen şey yapma, gazı kesme. Biraz girelim. Bakın ayna şu taştan kurtarsın. Şimdi tam debriyaj. Ayna taştan kurtarınca hafif çeviriyorum sağa doğru yarım. Bazen dar girersen açarsın. Şöyle duralım. Tam debriyaj fren duralım. Düzle direksiyonunu. Kavramanı bul, bekle. Birazdan yokuşa tırmanışı anlatacağım size. Buradan kalkınca hepiniz yokuşun başında hemen ikiye alıyorsunuz. Araba boğuluyor. Freni bırak, yarım debriyaj bul. Şimdi gaz bas ama yokuşa tırmanacağımız için arkadaşlar 30 gaz basacağız. Bas gaza. Varsın, arabanın istediği o. Bas, 30 olsun. 30'u gör. Gazdan çek. Debriyaj 2. Evet. Bırak debriyajı, geç gaza. Bakın hiç zorlanmadı araba. Ne kadar güzel tırmandı. Hiç devri bile düşmedi, boğulmadı.
Arkadaşlar yine mezbahane kavşağa dönüyorum. Sol sinyali verdim. Debriyaj, fren. İyice yavaşlayıp biri alıyorum. Bırak freni. Yarım debriyaj tut. Çok yavaşladıysa araban yarım debriyaj sabit. Yanına gaz. Hafif bir gaz sabit. Bu şekilde dönüyorum. Bakın burada sıkıntı yaşayanlar lütfen açsın, daraltsın. Açsın, daraltsın. Yani şöyle tut biraz. Şu airbag yasa saatte 12-1 arası olunca sıkıntı olmuyor. Biraz aç artık, karşımı düz gördüm. Yarım debriyaja 20 gaz yedir. Bas gaza. 20 gaz yedir. Geniş çıkalım. Yokuşa gideceğiz ya, buradan çıkalım. Şimdi gazdan çek, debriyaj 2 yap. Evet, bırak debriyajı, geç gaza. Yokuşa gidiyoruz arkadaşlar. Sağ sinyalimi tam olarak burada çatalda vereceğim. Şimdi tam debriyaj, yavaşça frenle levhanın karşısında bir sarı çizgi var bariyerde ve ben burada duruyorum bakın. Evet, al bire. Sol her duruş bir kalkış çünkü. Sol sinyal ve şimdi arkadaşlar burada yine motorun sesini hır hır gür gür hissedelim lütfen. Ayağımız, bacaklarımız titresin, normal kavramadan bir tık daha fazla olacak yani yokuş olduğu için. Hissediyor arkadaşımız ve duyuyor. Bunu burada sabitledim artık. Freni bırak. Test et. Evet, arabayı attı. İvme gücü bulmuş. Şimdi 30 gaz. Bakın hiç debriyajını ellemiyor. 30 gaz basıyor. Bağırttırıyor, bağırttırıyor. Şimdi gazdan çek. Debriyaj gir 2'ye. Bırak debriyajı, sakince gaza geç. Bu kadar başarılı ve güzel ve kolay. Arkadaşlar burada debriyaj fren duruyoruz ya, sağ sinyalimiz yanıyor. Buradan direkt sağ orta şeride akacağız. Burada sağdan gelen arabalarda öncelik var. Biz sınavda size yardımcı oluyoruz zaten. Burada kavramada beklenilmez asla. Çünkü itme gücüne ihtiyacım yok. Zaten eğimli freni bıraktığınızda araba akacaktır. Ondan dolayı ışık yandığında önce freni bırakın, sonra hemen yarım kavrama bulup gaz yapıştırın size müsait denildiğinde, devam et denildiğinde. Evet arkadaşlar, freni bıraktı arkadaşımız, yarım debriyaj gaz. Baktık temiz komutu geldi ona. Ve orta şeride bakın bağlıyor arabasını ne güzel. Şimdi debriyaj gir 2. Evet, gidiyoruz gidiyoruz. Medikan'a döneceğiz birazdan arkadaşlar. Sol sinyalimi veriyorum ama bir bakıyorum ki dolu. Kapat sinyali, yanıltmayalım trafiği. Şimdi ağırdan al, oyalan. Biraz orta şeritte oyalan ki onların bizi geçmesini sağlayalım. Evet. Geçsin, arkadaki de geçsin, temizlensin. Şimdi sol sinyalini ver. Bir tane daha var ama geç. Çok arkada, aynanın içinde tam görünüyorsa sıkıntı yok. Devam et, devam et. Bakın dönen kavşak işaretine gelince debriyaj fren 1. Çünkü bütün dönüşlerimiz 1 ile. Debriyaj fren 1 yap. Yaya geçidi hizasına gelince direksiyonu bir tık sağa gösterin. Sonra arabalara dikkat et. Yarım debriyajda tık tık ilerlet, ilerlet. Ve yavaşça dur. Arkadaşlar içeriye dönerken çok çevirmeyin. Bakın şu airbag şöyle olsun yeter. Freni bırak, yarım debriyaj. Boşluğu al. Bakın açmalı kapamalı yapın bari. En azından şöyle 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 sürekli oynayın. Sağdan gelene yol verelim. Burada sağda öncelik var.
Eğer biz geldiğimizde tam dönerken burada arabalar burnumuza kadar geldiyse onlara yol verelim arkadaşlar. Bakalım sağımıza mutlaka. Sol sinyalini atarsa bir daha var. Kavşak dönüşü bitene kadar sinyaller verilecek. Freni bırak, boşluk doldurmaya devam et. Yarım debriyaj yeter. Lütfen burada kaldırımımıza bakalım. Arada da sağa bakalım. Kaldırımdan 1 metre uzakta ol. Çizgiyi gör. Şimdi önüne bak, tam debriyaj fren, bak adam durdu. Her yere bakacaksınız. Kaldırıma bakacaksınız. Önünüze bakacaksınız. Oraya bakacaksınız. Frenini bırak. Yarım debriyaj. Önüne de bak. Dikkat et şu öndekine. Evet, devam. Direkt karşıya çıkacağım noktaya bakıyorum. Yarım debriyajıma gaz da veriyorum. Aç direksiyonunu. Buradan hep soldan çıkacağız. Hep okun yanından. Bas gaza, 20 gaz yedir. 20'yi gördüysen debriyaj gir, 2 gir. Bırak debriyajı, geç gaza. Sağ aynana bak, temiz ise sağ sinyalini ver, geç. Ayna nasıl? Şöyle şurasını da görüyorsunuz tamamen arabayı, arkadan geleni geçebilirsiniz arkadaşlar. Uzak demektir. Ama şöyle ucunda görüyorsunuz, ortasında görüyorsunuz. O zaman geçmeyin. Size yakın demektir arkadaki araç. Evet, ışığın yeşil yanıyor. Sinyalini kapat. Aldatır trafiği. Döneceksin zannederler. İşimiz bitince sinyalleri kapatıyoruz. Hızımız fazlayken virajdan geçerken bir tık frene dokunabiliriz. Dokun bırak, okşa bırak. Sonra hafif gazla devam et. Buradan da dikkatli geçin bak, virajlıdır. Hemen sağa gösterin direksiyonunuza. Sonra da düzleyin. Bak yine caminin oraya döneceğiz. Sağ sinyalini verdim. Burada hemen debriyaja girmeyin. Yaya geçidine geçtikten sonra. Şimdi debriyajına gir. Ağır ağır frenle, birden kasma freni. Böyle okşa biraz. Yavaşlat ortaya kadar. Şimdi bir al. Güçlü bir şekilde. Heh. Şimdi artık 15'i gör. Gör gör gör. 15'i gör. Bastır freni biraz. Bırak freni. Ayna takibi. Tam bir, tam bir yarım. Karşı düzgünce topla, geri aç. Şöyle devam et. Yarım tut, gaz ver. Gazı yemiyorsa biraz daha debriyaj kaldır demektir. Sağ sinyal ver. Tam debriyaj. Yavaşça frenle. Şöyle duralım. En son duruşumuzda sağ sinyalli olacak. Bilginiz olsun.